Gireceğim çünkü eğitim çok önemli, bu ürün eğitimi. Ee, şöyle düşünün. Mesela kök hücreden bahsediyoruz ama cildimizin de tabakasında üç tane et vardır. Yani e, sizin cildiniz sadece bir tabaka değildir. Üç tane tabakadan oluşur. Birincisi epidermis, cildimizin üst kısmı. İkincisi dermis, üçüncüsü hipodermis, en dörtte kök hücrelerinizdir. Bakın üç tane katmanlı etiniz, yani deriniz sizi siz yapıyor. Eğer bu üst tabakadaki epidermis kısmımız doğru düzgün çalışmazsa, bir örnek vereyim. Banyoya girdiğinizde ve yüzünüzü yıkadığınız zaman su yüzünüzü yıkarken, duş alırken su hemen kayıyor üzerinizden, doğru mu? Hepiniz biliyorsunuz. Yani su orada direkt cildinizi emmez, kayar, düşer. Çünkü epidermis kısmımız bizim hipodermis ve dermis kök hücre kısımlarımızı koruma yerimizdir epidermis. O yüzden ürünler konusunda çok uzmanlaştığım için e, cilt korumalarını çok iyi anlıyorum. Ve bu epidermis, kızın yüzündeki kısmı epidermis kısmımız güneşten çok maruz kalıyor. Veya ne bileyim dışarıdaki yanıklardan ve eğer e, çok e, yanıkların arasında çalışıyorsunuz, ne bileyim kötü oksitlerin yerinde çalışıyorsanız cilt tabakanız eğer güçlüyse, orada melanosit diye hücreler çok güçlüyse cildinizi koruyabiliyor. Eğer güçlü değilse epidermis, dermis kısımlarına inerek oradaki kök hücrelerinizi yaşlandırıyor ve yaşlandırdıkça cildinizde problemleri görmüş oluyorsunuz. Buradaki bizim ilk ürünümüz yüz yıkama jelimiz. E, içerisinde alfa beta hidroksit asitleri var. Bakın bunun içerisinde kök hücre yoktur. Sadece yüz yıkama jelimizde yoktur. Alfa beta hidroksit asitleri nedir? E, bu da meyve karışımıdır. Mesela e, limonda asit vardır. Ne yapar? Yüzü yakar. Burada meyve asitleri olduğu için cildinizi yakmıyor. Sadece çok uyguladığınız zaman cildinizi kızartabiliyor. O yüzden uygulamasını da söyleyeceğim. Mutlaka not alın. Sonra özelden tekrar yazmayın. Bunu anlamadım, bunu anlamadım demeyin. O yüzden detaylı bir şekilde vermeye çalışacağım. Şimdi burada alfa beta hidroksit asitleri aslında bizim epidermis kısmımızı temizlerken vitamin sağlıyor. Yani gördünüz mü bugün bir sabunla vitamin almayı? Yani insanın vitamin ihtiyacı varsa cildinizin de var. Siz bir robot değilsiniz, insansınız. O yüzden bunu oradan sağlamış. Onun dışında içerisinde e, aloe vera da var. Yani ne yapar aloe vera? Cildimizi yine ferahlatır. Ve bir tane slayta geç kardeşim. Ve bu üç işlemi görüyor yüz yıkama jeli. Ben Çok yüz yıkama jelleri kullandım. E, çünkü hiç makyaj kullanmayan birisi olarak doğru düzgün fondöten, pudra hiç kullanmazdım ben bugüne kadar. E, ta ki Jeunesse'in ürünleri çıktığında kendime bakmaya başladım. Çünkü neden? Artık yaşlanıyorum diye. E, sürekli doğal şeylerle e, yapıyordum makyajımı. Burada mesela bu yüz yıkama jellerinin içerisinde e, bugüne kadar araştırın. Gerçekten bununla iddiaya geçebilirim Luminesce setini. E, hiçbir yüz yıkama jelinde olmayan özellikler var. Yeşil çayda var, A C vitaminleri var ama ne yapar? Üç işlemi görür. Birincisi cildinizdeki makyajı, şu epidermis kısmınızı koruyun diyorum. Epidermis kısmındaki makyajınızı temizlerken cildinizdeki en alt o dört tane etin altına girip kök hücrelerinizi uyandırma bir gücü sağlıyor. Yani bu hiçbir yüz yıkama jelinde yoktur. İkincisi cildinizin yüzeyindeki ölü hücreleri direkt canlandırıyor. Yani alta geçiyor ve direkt ölü hücreler canlanmaya başlıyor. Ve kirler, tozlar fark etmiyor. Ee, hem temizlerken yüzünüzdeki ubriler olsun, e, ne bileyim yüzünüzdeki kötü hisler olsun, hatta cilt tonunuzdan bile eğer memnun değilseniz bu sizi ilk yıkamada, bakın ilk yıkamada ben bundan şok olmuştum, inanmamıştım hatta. İlk yıkamada bile bunu gösteriyor bu yüz yıkama jeli. Yani bakıyorsun kişiye, ya ne yıkadın diyorsun, yüz yıkama jeli diyor. Ve cildinizi de böyle sıkılaştırmıyor. Yani çok yüz yıkama jeli sabunları ne yapıyor? Derinizi direkt böyle çekiyor ve e, mimikler edemiyorsunuz. Mimik ettiğinizde kırışık yapıyor. O yüzden kadınların olmasa olmazı ama erkeklerin de bence bakıma çok ihtiyacı var. Çünkü erkekler de kendine değer verdiği zaman bu işe insanları davet ettiğinde onların yüzü de tamamen bir satış olacaktır. Bence erkeklerimiz de yüz yıkama jelini kullandığınız zaman çok iyi sonuç alacaksınız. Kullanma tarzı şöyle. Önce elinizi güzel bir şekilde yıkayın sabunla. Sonra elinizin avucuna ılık su alın. Soğuk su değil, ılık alın. Ve bir nohut kadar damla damızın. Yani orada kapağında yuvarlakta açılıyor. O nohut kadar damlayı elinizde köpürtün ve aynaya bakın. Yüzünüzü seve seve yıkayın. otuz saniye masaj edin yüzünüzü. Gözünüze dikkat edin. Sadece gözünüze girmesin. Ama makyaj temizlerken ben gözümün içeri üstüne yapıyorum. Artık alışmışım üç yıldır. Yani siz yine de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bunu yaptıktan sonra bol bol suyla durulayın. Sonra havluyu alın. Böyle ışkalamayın yüzünüzü. Havluyla şöyle yüzünüzü kurulayın. Neden? Çünkü insan hakikaten kendimize değer vermediğimizi o anda görebiliyoruz. Biraz değeri artık önemseyelim, paraya değil. Para zaten gelecek. Şimdi ikincisine geçelim.
Ha, bu arada yüz yıkama jelinden size bir strateji vermek istiyorum. dört aya üç ayınıza gidiyor. E, yalnız bunun fiyatı iki yüz elli T L mağazamızda bildiğim kadarıyla ve yirmi G V yapıyor. Yani bugün ürün eğitimi alanlar, Arthur sen mutlaka herkese söylersin bunu. Ee, ürün defterlerinizde ürünün fiyatları, ürünün isimleri, ürünün G V'lerini yazın. Neden? Çünkü bir müşterinize yüz yıkama jeli ol-, gerek olduğu zaman eğer beş tane kişiye verirseniz yüz yıkama jelinden bir kol çıkarırsınız. Hatta satış fiyatından üç yüz elliden satarsanız beş yüz T L cebinizde kar edersiniz. Ve bu beş kişi de size tekrar setin geri kalanını almak için arayacaklar ve ne olacak? beş kişinin en azından üç kişisini kayıt ederek ne için kaydediyorsunuz? Luminesce setinin takımını almaları için. O yüzden bu stratejileri de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hakikaten biz bunları anladığımızda üç ayda safir